Burası Kurtuluş Müzesi.
Nineciğim, neden bu müzeye Kurtuluş ismini verdiler?
Hele birazcık sabret. Şimdi her şeyin cevabını öğreneceksin zaten. Dün 28 Ekim'di, bugün ise 29 Ekim. Yani büyük gün.
O neden nineciğim? 29 sayısı 28 sayısından daha büyük olduğu için mi?
Neden olacak torunum? Bugün Cumhuriyet Bayramı.
Çok mu önemli?
Evet, yaşamak kadar önemli. Çünkü biz ona ulaşabilmek için yıllarca aç kaldık, susuz kaldık, çok kan döktük. Binlerce şehit verdik. Benim dedem de amcam da şehit oldu.
Nine, bana biraz anlatır mısın?
Düşmanlar yurdumuzu işgal etmişti. Kadın, yaşlı, çocuk herkesi öldürüyordu. Üstelik silah ve asker sayımız da düşmanlara göre çok azdı.
Nineciğim, peki neyle savaştık? Savaşı nasıl kazandık?
Baltamız, nacağımız, orağımız, tırpanımız, vatan millet sevgimiz ve imanımızla Kurtuluş Savaşımızı kazandık.
Nine, hiç balta, nacak veya orakla savaş kazanılır mı?
Hele birazcık sabret, her şeyin cevabını şimdi öğreneceksin torunum.
Nineciğim, bunlar kim? Neden heykeller yapıldı ve burada sergileniyor?
Bu soruyu onlara sormaya ne dersin güzel torunum?
Onlara soramam ki, hepsi heykel sonuçta.
Al şu zımbırtıyı, önündeki kodları oku, onlar kendi cevaplarını verir.
Ben Nene Hatun. Düşman Erzurum'a gelmişti. Erzurum'daki Aziziye tabyasına saldırmışlardı. Tabyayı korumakla yükümlü olan askerler uyuyorken onların hepsini kılıçtan geçirerek şehit etmişlerdi. Bu acı olayı duyunca 3 aylık bebeğimi emzirdikten sonra Allah'a emanet ederek savaşın olduğu yere gittim. Aslanlar gibi savaştım ve şehit düştüm. Vatan sağ olsun.
Benim adım Sütçü İmam. Fransızlar işgal etmişti Maraş'ı. Gözü dönmüştü bu vicdansızların. Düşman askerleri sokakta yürüyen üç Türk kadına saldırması ve petilerini açmak istemelerine şahit olunca elimdeki silahla onların haddini bildirdim. Hiçbir yabancı bizim kadınlarımızın saçına teline dahi dokunamaz. Onların sayısı çok fazla olduğu için mermilerim bitince beni orada şehit ettiler. Vatan sağ olsun.
Ben Şerife Bacı. Menzil komutanın malzeme taşınması haberi üzerine kanunlarla yola çıktık. İnebolu'dan kanunlara yüklenen cepheler Kastamonu'ya doğru yol alıyordu. O zaman çok yağmur yağıyordu ve hava çok soğuktu. Top mermileri ıslanmasın diye kazağın mermilerin Üzerine örttüm. Yavrum ölmesin diye üzerine abandım. Ama bedenim havanın soğukluğuna dayanamadı, şehit oldu. Vatan sağ olsun.
Benim adım Hasan Tahsin. Yunanlılar girmişti güzel İzmir'imize. Acı çektiriyorlar. Yakıp yıkıyorlardı. Eli kolu bağlı durur mu Türk evladı? Canı pahasına da olsa savunurduk vatanı. İlk kurşunu attım düşmanın bağrına, sonra da şehit oldum. Vatan sağ olsun.
Ben Elif, Ulu Önder'in kavgasıyla büyülendim. Savaşın en ateşli anında kanlıyı çeken Kocabaş yığılmıştı. Yolda kalır mı atamızın kanlısı? Hemen Kocabaş'ın yerine geçtim. Sürdüm düşman üstüne. İçimde ne korku vardı ne keder. Ben de şehit oldum. Vatan sağ olsun.
Canım atam.
Ben Mustafa Kemal. Milli mücadele yıllarında devletimizin başka ülkelerin egemenliği altına girmemesi için, tam bağımsızlık için, vatan topraklarının başka ülkelerin ele geçirmemesi için, bayrağımızın göklerden inmemesi için bu güzelim cennet vatanımıza önderlik yaptım. Vatan sağ olsun.
Niçin? İyi ki geldik buraya. Ben bunların hiçbirini bilmiyordum. Bizim ne güzel, ne fedakar, ne kahraman dedelerimiz varmış meğer. Bizler şu an rahat rahat yaşıyorsak hepsi bu kahramanların sayesinde.
Evet güzel torunum. İşte bu kahramanlar sayesinde ülkemiz yabancı devletlerin işgalinden korundu. Ve 1923'te Mustafa Kemal Atatürk sayesinde de Cumhuriyet kuruldu. Yaşasın Cumhuriyet!
Yaşasın Cumhuriyet!